Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yine arkadaşlar Age of History 2 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Büyük Hun İmparatorluğu olarak yani görüyorsunuz sınırlarımızı, kocaman bir devlet haline gelmiştik. Ama ekonomimiz yani kötü. Ekonomimiz kötü yani, onu bir konuşmamız lazım. Buradan Partayla ilişkilerimizi geliştiriyoruz. Aynı zamanda Han Devleti ile de ilişkilerimizi geliştiriyoruz. Bu ilişkiler bizim için önemli abi. Önemli. Evet, şimdi buradan yüzde değil çok pardon, artı 54'lük bir ilişki puanımız var. Buradan ittifak olduk abi. İttifak çok güzel. <clears throat> Partayla ittifak olduk abi. Evet, şimdi bu bölüm Northern Satraps devletini, Yahut Heya devletini, Malwa devletini, Padmavati devletini, Garha devletini, bu üç devleti, bunları almaya çalışacağım İnşallah. Bakalım alabileceğiz mi, yani bir sıkıntı çıkmazsa alırım diye düşünüyorum. Ama ondan önce ilk önce teknolojimize yatırım yapmamız lazım. Teknolojimize yatırım yapmaz isek biz batarız abi. Biz batarız. Çok kötü olur yani bu durum bizim için. Buradan sağ tarafa yani doğuya neden gitmiyorum? Koguryo, ondan sonra buradan adını okuyamadığım krallığı ne böyle şuradan çıkmıyor. Ondan sonra buradan şöyle Kibi falan, bunlar neden gitmiyorum? Çünkü Han Devleti ile bunların bir ilişkisi var. Yakın oldukları için ilişkim düşmesin diye bu devletlere savaş açmıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> evet görüyorsun. Eksi 18'lik bir şeyimiz var. Olsun. Biz artık güçlü bir devletiz. Arkamızda Partiya var. Şimdi araştırmaya şöyle bir yatıralım. Nüfusumuza da bakalım. 1 milyon 800. Oo, bas. Şöyle mallara da aynı zamanda. Çok güzel. Şöyle <clears throat> bir böyle bir yıllar geçsin bakalım. Yıl 530. Çok güzel.
Dediğim gibi şu aşağıdaki devletleri alacağım bugün. Bu bölüm inşallah. <laughs> Bugün. Bugün değil, bu bölüm yani. Evet, şuradan şöyle bir şeyler gördüm. Neymiş? Abi asimilasyon önemli. Asimilasyon çok önemli. Biraz ses azaltabilirsem. Şöyle bir ilişkimize bakalım biz. Eksi 18. 5 tur. 1, 2, 3, 4 ve <clears throat> 5. Evet, ilişkilerimizi geliştirelim. İlişkilerimizi geliştirelim abi. <clears throat> Şöyle. Abicim müzik sesi ne böyle ya? Müzik. Hı, tamam. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle mallara eskisi gibi, yatırımlara da eskisi gibi yapalım abi. Ondan sonra ekonomi büyümesine verelim. Şimdi bu nedir? Orada bir şey vardı. 5. seviyeye yükselmişiz ama kötüyüz abi. Biz kötüyüz şu anda hala. Evet, bu devletler için biraz para toplayacağım. Biraz para biriktireceğim. Asimilasyonları bir yapalım yani. Önemli. Önemli abicim. Ama bunlar niye şey oluyor ya? Hastalık çıktığı için mi? Ha? Tek bende mi çıkmış hastalık? Ha, hayır, tek bende değil. Evet. Şimdi şöyle bir yapalım abicim. Böyle şuradan şöyle bir gireceğim. Burayı şöyle bir toplayacağım ya. Evet, şimdi savaşımızı ilan edebiliriz ama ondan önce bir Han devletiyle ilişkimize bakalım. Eksi 8. Tamam, şimdi çok güzel. Buradan savaşı ilan edecek herhalde. Biz de buradan abi şöyle şu ordu yeter herhalde. Yetmezse bir kere daha basalım şuraya. 70.000 yetmez.
Şu an yeter herhalde. 71 bin ekonomiyle. Güzel bir devlet kendisi. Evet, başkentini kusursuz bir şekilde aldık. Şimdi şöyle başkentine yakın şehirleri bir alalım. Eyaletleri. Evet, alamadık orayı. Orada 5000'lik bir askerleri var. Ama bize şey yapmaz yani. Bize hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle. 1954. Evet, görüyorsunuz şu anda Büyük Hun İmparatorluğu askerleri abi gidiyor. Çok güzel devam ediyor. Ve onları bir yere kıstıracak. Emin adımlarla gidiyor. Evet. Biraz çok oldu buraya. Geri başkentlerini aldılar ama ve lakin biz izin verir miyiz? Biz saldırmazlık paktı istiyor. Oo, bizden saldırmazlık paktı istiyor. Görüyorsunuz. Çok geliştik abicim. İnanılmaz çok geliştik. Şuranın ekonomisine bakayım. 10. Tamam, yeter bu buraya. Şöyle bir <clears throat> yetti arttı bile. Yetti arttı bile. Şimdi şuraya gidelim. Ondan sonra bir asimile edeyim şu toprakları. Şimdi asimile edelim. Tek bir toprağı var zaten. Tamam. Çok güzel. Bir asker sayısı ile yendik. Yani isabet 60 olabiliriz. İsabet yani diyebiliriz. Evet, şimdi başka yerlerde toprağı varmış. Şimdilik istemiyorum. Ben ne yapıyorum? Talepleri gönder. Ondan sonra şöyle Northern Satraps'a da barış müzakerelerini gönderiyorum ve tabii ki de kabul ediyor ve sınırlarımız büyüyor.
Asimile edilmemiş topraklar var halen. Yüzeye karşı. Nerede o? Geleceğimiz için önemli abi. Şurada nerede ki? Bakayım. Nerede ki? Aa, şurada. <laughs> Abicim beni niye çağırıyorsun ya küçücük devlete? Bayağı bir var yani. İstikrar düşük olan milletler. Bakalım. Abi bu ne? Tamam işte. Tamam. Büyük Hun İmparatorluğu olarak sınırlarımızı büyütmeye, gelişmeye, dev olmaya ilerliyoruz emin adımlarla. Bir kez daha asimile edeceğim. Tamam. Bunu yeterli buluyorum. Ve araştırmadan gelmiş bir tane teknolojimiz. Bakalım kaçıncı sıradayız. Çok güzel. Üçüncü ama büyük fark var. <clears throat> Şimdi Han Devleti eksi 35. Abicim bak sen çok olmaya başlıyorsun. Yani sen bak dur derim yani senin bu şeyini, tavrına. Yoksa yani kötü olabilir. Ama bakalım. Çok güzel. Bunlara bulaşmayalım. Han Devleti ile kötüleşiriz. Çok güzel abi. Şimdi şu devletleri de almayı düşünüyorum inşallah yani. Kuninda. Şimdi bir asker basalım mı? Bir asker basalım. Yani hepsine yetecek kadar bir asker basmamızı ben gerek duyuyorum. Şöyle bir toplayalım ordularımızı. Evet, 10.000'e yakın 9214'lük bir ordu sayısı. Buradan ilk önce Yahud Heya'yı bir almamız gerekiyor.
Evet, çok güzel. Ama bak burada istikrar düşük olabilir. İnşallah az çıkmaz. Evet, bu ordunun hayli hayli yeteceğini düşünüyorum. Hadi bakalım. Şöyle ikinci turda mağlup gelir büyük ihtimalle. Evet, şimdi şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle şöyle yaptığımızda şuradan da ordu basarsak eğer çok güzel olacak. Yetti. Yetti. Ordumuz yetti. Bakalım. Tamam. Çok güzel. Şimdi aşağıdaki devletlere bir gitmeden önce şurayı bir asimile edeyim. Gidin abi, gidin abi. Dur bakalım şimdi. Han devleti bizim için biraz önem arz ediyor açıkçası. Eksi 32'lik bir ilişki bizi kötü yola sokabilir. Buradan değerli toprakları varmış. 45.000 bir ekonomi devlet. Devlet de yenmiş bulunuyoruz. Evet. Böylece asimile edilmiş topraklarımızda, asimile edilebilecek topraklarımızda ettik ve buradan Malva'ya savaşmak üzere askerlerimizi çekiyorum abicim. Üf, gel ya gel. Yanlışlıkla yanlış bir tuşa basmışım o yüzden. Ya tamam abim, bana ne diyorsun sen ya? Allah Allah. Git barış ya. Git barış, bana ne? Çok güzel. 79 binlik güzel değil yani. Biraz daha ordu basmamız gerekiyor.
Bu kadar yeter. Abartmamıza gerek yok yani. Başkentin olduğu kısma gönderelim. <clears throat> Şimdi bakalım birkaç dakika olmuş. 15 dakika olmuş. Arkadaşlar yani çok uzamasını istemiyorum. Bu bölüm şu iki devleti de alalım ve bitirelim bölümümüzü. Diğer bölümde bakarız artık. Hadi savaşımızı ilan edelim. Şu anda çok güzel ilerliyoruz. Evet. <laughs> İlerleyemedik. Oo, basabiliyormuşuz. Şöyle basalım. Tamam. Şimdi şöyle bir hareket edelim şuraya. Evet. Şu üçü eyaletinde alırsam eğer çok güzel olacak. Tamam. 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 Çok güzel. Şimdi orduyu silmeyeceğim. Ve şöyle bir götürelim şuraya. Ondan sonra barış yapalım. Ve Dasarna devletini de alalım. Ondan sonra bölümümüzü bitirelim. Üçüncü bölümümüzü de böylece bitirmiş olalım. Evet, 52 puanlık yani gelişmiş ülkeler bunlar. Evet. Çok güzel. Şimdi asimilemizi edelim. Çok güzel. Şimdi şu devlete biraz daha ordu basacağım. Bu elimizdeki ordu yetmeyebilir. Şöyle basalım. Ondan sonra 15.000'lik ordu hayli hayli ne yeter abi. Şöyle 3000, 2000, 1855, 1756 ve buraya da 3887 ordumuzu gönderelim. Hızlıca gelsinler abicim. Gelsinler. Ve savaşımızı ilan edelim. Şunları da alırdım da çok uzadığı için almıyorum. Onlar da başka bir bölüm artık. Tamam. Şimdi şöyle yapalım abicim. Gidelim böyle ilerleyelim. Ondan sonra çok güzel ilerliyoruz. Böyle. Evet. Müthiş. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir girelim artık. Şuradan izin almayacağım. Evet. Şöyle. Başkenti. Ha, burası değil. Tamam. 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 Şöyle. Hayda. Hayda. Tamamdır. Şöyle alıyoruz topraklarını. Alalım. Çok güzel. Arada bu devlet de kaynamış olacak. Evet. Şuradan bir geçiş izni versin ama. Bakalım verecek mi?
Ya vermedi. Ya sen kimsin de vermiyorsun ya. Neyse. Evet. Güzelce ilerleyelim. Evet, artık şans kalmadı. Abim şu devletlerde, yani küçük devletleri de sonraki bölüme saklayalım artık. Şurada küçük devletleri de. Tamam. Nerede o devlet bulamadım ama. Yani şöyle toplayalım şeylerimizi, askerlerimizi. Şöyle ordu dağıt diyoruz. Tamam, onunla biz ilişkimiz yok. Şöyle abicim alalım. Çok güzel, tamam. Şurayı da asimile edelim ve artık bölümümüzü sonlandıralım. Yine hastalık çıktı. Evet. Şöyle bir asimilemizi edelim. Çok geliştik ya. Evet arkadaşlar, bölümümüzü sonlandırıyorum. Hepinize güle güle.